Efendim, Gündüz Bey ve askerleri Harmankaya Kalesi'ne saldırdılar. Sayıları çoktu.
Ee?
Kaleyi kaybettik efendim.
Beceriksizler! Ahmaklar! Argus! Sana her sorduğum vakit kale güvende efendim, güvende efendim. Güvende dediğim benim kalem şu an kayıların elinde. Ya!
Fevri adım atmayasın Nikola.
Beni oyaladı. Beni oyalayıp benim kalemi gündüze verdim vezir. Öyle mi? Yanlış yaptın. Hem de çok. Çok yanlış.
Moğollar! Moğollar! Geyhatu geliyor!
Kapıyı aç.
Elhamdülillah Harmankaya Kalesi gayrı Kayı'nın mülküdür. Rabbime şükürler olsun ki bu fethi bize müyesser kıldı. Lakin demem gerek, Vezir Alemşah'ın da bu fetihte payı büyüktür. Daim Türkmen obaları için ve dahi Kayı obası için hayırlı olanı istedi ve bu fethe vesile oldu. Vezir de ben de aynı davanın yolcusuyuz. Türkmenlerin cümle cihanda müreffeh yaşamasını isteriz. Amin. Bu uğurda pusat kuşanmaktan da evelallah canımızı ortaya koymaktan da geri durmayız.
Fethin mübarek ola Gündüz Bey.
Evvel karşı durdum beyliğine ama sen beni yanılttın. İyi ki de yanılttın Gündüz Bey. Var olasın.
Eyvallah. Sizler de var olasınız. Lakin unutmayasınız. Biz bir olduğumuz müddetçe bu fetihlerin ardı arkası kesilmeyecektir. Erdoğdu, ganimetler eşit dağıtılar.
Buyur Onur Bey. Eyvallah beyim.
Var olasın Gündüz Bey'im.
Var olasın beyim, bereketi artsın.
Var olasın Gündüz Bey. Allah razı olsun beyim.
Seni neden öldürmüyoruz Nikola?
Beni neden öldürmüyorsunuz Geyhatu?
Çünkü görgüsü kendisinden büyük adamsın. Bize gölgen gerek.
Avlunda bir Moğol ordusu var Nikola.
Sayende Vezir Alemşah. Sayende.
Yardıma gelecek tekfur dostların da yok. Birlikte defettik. Osman gibi kör olma. Kör olma ki aynı sonu yaşama.
Sen zeki adamsın Nikola. Harmankaya sadece ulu emellerimizin bir parçasıdır.
Neymiş sizin bu ulu emelleriniz?
Öfkeni gizli tut Nikola. Yoksa senin ve askerlerinin kafalarından kula yaparım. Kayıların obası artık bizimdi.
Gündüz artık avucumuzda. Emin ol, oba kaleden daha kıymetlidir.
İyi de benden ve benim kalemden ne istiyorsunuz?
Düşmanlar ortak. Ganimet de ortak olacak. Kayı bizim. Selçuklu da bizim olacak. Sen de burada devlet kuracaksın. Osman yaşayan bir ölün. Tekfurlar soruldu. Önümüzde hepsi yok. Harmankaya küçük bir bedel. Seni burada devlet yapacağım. Ben devlet yıkar, devlet kurarım.
Teklifin ne? Geyhatu?
Bu topraklarda kutsal Roma'yı yeniden diriltmek istemez misin Nikola?
Çok. Hem de çok.
Çıkarlarımıza hizmet edip bize sadık kalırsan, Geyhatu bunları sana sağlayacaktır. Ama evvel Osman'ın ölmesi gerek. Analığı Selcan Hatun'u görmek için dergaha gelecektir.
Osman olsun, kalanı sonra konuşulacak.
Asker!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.